Merhaba hanımlar, yine ile kuyu kazıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok seveceğinizi düşündüğüm bir oyanın yapılış aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Ben oyamızı kırık beyaz düz renk yazmaya uygulayacağım. Yazmamın markası Reyyan, ipimin markası Yabalı. İpe dizili kum boncuklardan kullanacağım. Sizler isterseniz farklı boncuklar da kullanabilirsiniz. Yalnız bu oyamıza kum boncuk daha iyi yakışır diye düşünüyorum. Ben oyamın ön hazırlığı olarak sadece zemin zürafasını yaptım ve şimdi sizlerle beraber çok çok sevilen bir alt sıra trabzan yapacağım. Daha önceki videolarımda da başka oyalarıma yapmıştım. Şöyle görüntüyü netleştireyim. Oyamın yapılışına geçeceğim. Ondan önce parmağımdaki boncukları tutan şeyin ne olduğunu göstereceğim. Şöyle bir tane yüzüğüm var. Bu dikiş kutusunun içerisinden çıktı. Boyu bu şekilde ayarlanıyor. Üzerine de çift taraflı silikonlu bant yapıştırdım. Bir tarafı yüzüğe yapıştı, bir tarafı da şöyle boncuklar yapıştı. Boncuk alımı bu şekilde çok pratik oluyor. Sizler isterseniz herhangi bir yapışkanlı bandı da yapıştırabilirsiniz. Parmağınıza ters sarın, boncuğa daldırın, böyle boncuklar yapışıyor. Boncuk alımı da çok pratik oluyor. Koli bandı, yara bandı ya da çift taraflı yapışkanlı bant da kullanabilirsiniz. İpimi iğneme almıştım ve modelimin yapılışına geçiyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zil işaretini aktif ederseniz bundan sonra ben oya paylaştıkça sizlere bildirim gelecektir. Böylesi güzel, gösterişli boncuklu oyalardan da ilk sizin haberiniz olacaktır. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız da çok sevinirim. İlk zürafadan başlayarak ipimi düğümlüyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Sizler isterseniz normal zürafa üzerine de oyayı yapabilirsiniz ama ben böyle bir alt sıra trabzan yapmak istiyorum. Bir tane boncuğu aldım. Şöyle büyükçe bir zürafa yapıyorum. Normal zürafadan bir tık daha büyük. Aldığım boncuğun içerisinden iğnemi tekrar geçirip yukarı çıkıyorum. Bir tane boncuk alıyorum tekrar. Yanındaki zürafaya geçiyorum. Az önce yaptığım büyük zürafanın boyunda tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Şöyle dikkat edelim, çekme yapmasın. Aldığım boncuğun içerisinden tekrar geri yukarı çıkıyorum. Tekrar bir boncuk alıyorum. Ve yine yanındaki zürafaya geçiyorum. Buradaki zürafa boyu çok önemli. Eğer küçük olursa çekme yapacaktır. Büyük olursa da buradaki mesafe geniş olduğu için volanlı duracaktır. O yüzden şöyle boy ayarlamasını iyi yaptıktan sonra düğümümü sıkıyorum. Şöyle bir görüntüsü olmalı. Tekrar aldığım boncuğun içerisinden iğnemi geçirip yukarı çıkıyorum. Ve yine bir tane boncuk alarak yanındaki zürafaya geçiyorum.
Tekrar aldığım boncuğun içerisinden yukarı çıkıyorum. İğnemi geçiriyorum. Böyle bir görüntüsü oluyor. Gerçekten güzel bir trabzan. İstediğiniz oyaya kullanabilirsiniz. Eğer trabzan yapmak istemiyorum derseniz de direkt zürafa üzerine de oyayı yapabilirsiniz. Tekrar ipimi yanındaki zürafaya düğümledim ve yine boncuğun içerisinden iğnemi geçirip yukarı çıkıyorum. Tekrar boncuk alıyorum ve yine yanındaki zürafaya geçiyorum. Tekrar iğneyi boncuğun içerisinden geçiriyorum. Tekrar boncuk alıyorum ve bu işlem böyle devam edecek. Dilerseniz ben videoyu çok fazla uzatmamak için bunu kamera arkasında yapayım. Bu sıramı böyle ilerleteyim ve yaptığım bu sıranın üzerinden de bir sıra boş zürafa geçeyim. Normal böyle bir sıra zürafa geçeceğim. Bu sıramı yaptıktan sonra daha sonra geleyim. Oyamızı nasıl yapıyoruz onu göstereyim. Evet, ben oyamızı bu kadar ilerlettim. Böyle bir görüntüsü oldu. Alt sıra trabzanı biraz ilerlettikten sonra üzerine de boş bir sıra zürafa geçtim. İpimi iğnemi aldım. İlk zürafaya ipimi sabitliyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Yaptığım bu zürafanın içerisine ipimi sabitliyorum. Tekrar geri geliyorum. Biraz sol yapıyorum ipimi. Buraya bir tane filiz yapıyorum. Çok fazla uzun olmasın, çok kısa da olmasın. Bu boy yeterli. Yanına yine aynı boyda bir tane filiz yapıyorum. Zemindeki zürafaya iniyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Buraya isterseniz boncuk alabilirsiniz ama alt sıramız boncuklu olduğu için çok aşırı boncuklu olmasın diye buraya boncuk almayacağım ama isterseniz boncuk alabilirsiniz. Hatta eğer oyayı zürafa üzerine yapıyorsanız buraya bir tane boncuk alın. Daha sonra bir tane daha zürafa yapın. Böyle oyaya devam edin. Alt sıra boncuklu olduğu için ben buraya da ayrıca boncuk almayacağım. İkinci zürafayı da yaptım. Bu yaptığım zürafaya tekrar geri geliyorum.
Bir tane boncuk alıyorum. Yaptığım bu filizin tepesine geri ipimi uzatıyorum. Şimdi bu yaptığım filizden bir tık daha uzun boy mesafesi bırakıyorum. Şöyle ipimi ayarlıyorum. Boncuğu yuvanın içerisine alarak buraya bir tane normal boyda yuva yapıyorum. Çok küçük olmasın, çok fazla büyük de olmasın. Bu boy yeterli. Şu kadar bir tane yuva yapıyorum. Şurada bırakacağım mesafe şuradaki filiz boyuyla eşit olmasına da dikkat ediyorum ki oyanın dümdüz gitmesi için. Eğer buradaki boy mesafesi kısa kalırsa oyamız çekme yapacaktır. Uzun kalırsa da oyamız yan yatacak ya da bu tarafa doğru yatacaktır. Şuradaki boy mesafesini bu filizle eşit tutmaya çalışıyorum. Buradaki yuva boyunu da hesaba katıyorum bu arada. Yaptığım yuvanın üzerinden bir kat geçip diğer tarafa ipimi sabitliyorum. Şimdi bu yaptığım yuvanın içerisine düğümler yapacağım. Bu arada bu düğümleri yaparken isterseniz iğnenize iki defa ipi dolayabilirsiniz. Ben genelde bir defa doladığım için çok fazla elim alışkın değil. Şu sık iğneleri yaparken iki defa dolarsanız daha şık duracağını düşünüyorum. Düğümlerin daha belirgin olacağını düşünüyorum. Ben de öyle yapacağım şimdi. Elim ne kadar alışkın olmasa da şöyle iki defa dolayarak buraya sık iğneler yapıyorum. Yuvanın tam ortasına kadar geldim. 3 tane düğüm yeterli oldu. Elinizin işçiliğine göre bu düğüm sayısı değişebilir. Belki 4 tane de sığdırabilirsiniz. Şimdi buraya normal boyda 3 tane filiz yapacağım. Oyayı her zaman elimle düzeltiyorum. Bir tane filizi yaptım. Şimdi ikincisini de yapıyorum aynı boyda. İkinci filizi de yaptım. Üçüncüsünü de yapıyorum. Oyayı her zaman elimle düzeltiyorum. Şöyle filizleri tam ortalamaya çalışıyorum. Yuvanın geri kalan kısmını yine aynı şekilde ipimi iki defa dolayarak düğümler yapacağım. Aşağı yukarı 3 tane düğüm sığacaktır. 3 tane düğümü sığdırdım. Böyle bir görüntüsü oldu. Çok tatlı bir model bu arada. Oyamızı ben değiştirdim. Biraz tasarım olacak. İlk defa ben de göreceksiniz büyük ihtimalle.
İpimi aşağı uzattım. Filiz boyunu ayarladım. Buradaki mesafe çok önemli. Çekme yapmasın ama çok fazla gevşek de durmasın. Şimdi yine aynı boyda bir tane filiz yapıyorum. Çok fazla uzun olmasın. Eğer zürafalarınız büyükse bir tık daha uzun yapabilirsiniz. Oyada çekme yapmasın diye. Filizi yaptıktan sonra yine zemin zürafaya indim. Buraya bir tane boş zürafa yapıyorum. Az önce dediğim gibi eğer alt sırayı böyle boncuklu yapmayacaksanız şu ortaya bir tane boncuk alarak devam edebilirsiniz. Daha şık duracaktır. Ben çok aşırı boncuklu olmasın diye bu ortaya boncuk almıyorum. İkinci zürafayı yapınca tekrar zürafanın tepesine geliyorum. Yine boncuk alarak yaptığım son filizin tepesine ipimi uzatıyorum. Yine bu yuva boyunu hesaba katarak düğümümü sıkıyorum. Boyunu ayarladım. Boncuğumu düğüme doğru itiyorum. Ve şurada yaptığım yuvanın aynısını yapıyorum. Aynı boyda olmasına da dikkat edelim. Yaptığım yuvanın üzerinden bir kat geçiyorum. Hem oyam düz yöne baksın diye hem de oyamız kalıp gibi dursun diye. İsterseniz 3 kat da geçebilirsiniz. 4 kat da geçebilirsiniz. Hiç fark etmez. O zaman oyamız mekik görünümü alacaktır. Çok böyle sert kalıp gibi olunca mekik gibi duruyor. Yuvanın içerisine ipimi sabitledim ve yine ipimi iki defa dolayarak buraya bir tane düğüm yapıyorum. Yan yana yan yana düğümler yapacağım. Yuvanın ortasına gelene kadar 3 tane düğüm yeterli oluyor. 3 tane düğüm yerleştirdim. Yuvanın ortasına geldim ve yine az önce yaptığım gibi 3 tane filiz yapacağım. 2 defa dolamama gerek yok. Benim elim tek sefer dolamaya alışkın. O yüzden 2 defa dolayınca biraz ipler karışıyor. Sizler 2 defa doluyorsanız öyle devam edebilirsiniz. Eliniz nasıl alıştıysa o şekilde yapabilirsiniz. Oyayı her zaman elimle düzeltiyorum. Ve yuvanın geri kalan kısmını tekrar 2 defa dolayarak 3 tane sık iğne ile dolduruyorum.
Evet, burada biraz ip artması oldu. Dediğim gibi iki defa dolamaya çok fazla elim alışkın olmadığı için böyle. Ben tek sefer dolamayla devam edeceğim. Sizler eliniz alışkınsa iki defa dolayabilirsiniz. İpimi tekrar aşağı indirdim. Ve yine aynı boyda bir tane filiz yapıyorum. Çok fazla uzun olmasın. Ben dilerseniz şimdi oyayı devam edeyim kamera arkasını. Video çok fazla uzamasın. Daha sonra geleyim üst kısmına ne yapacağız onu göstereyim. Evet, ben oyamızı bu kadar ilerlettim. Böyle bir görüntüsü oldu. İpimi de iğneme aldım. Şimdi üst kısmına ne yapacağız onu göstereceğim. İsterseniz oyayı tam da bu şekilde yapıp bitirebilirsiniz. Ben üzerine bir işlem daha uygulayacağım. İpimi yaptığım ilk filizin tepesine sabitledim. Yanındaki filize geçiyorum. Şöyle iki tane zürafayı yapıyorum. Bu yaptığım 3 tane filizin üzerinden böyle zürafayla geçiyorum. Yaptığım ilk zürafanın tepesine geri ipimi uzatıyorum. Tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Bu yaptığım zürafanın tepesine tekrar geri geliyorum. Böyle bir tane minik piramit yapmış oldum. İki tane boncuk alıyorum. Buradan filizin tepesine geri aşağı iniyorum. Hafif bombeli bırakıyorum buradaki iniş yuvasını. Buradaki iniş yuvasını hafif bombeli bırakıyorum. Böyle bir görüntüsü oldu. İsterseniz 3 tane de boncuk alabilirsiniz. Şimdi yanındaki filize geçiyorum. Buradaki boy mesafesini iyi ayarlamam gerekiyor. Çekme yapmasın. Yanındaki filize geçiyorum. Tekrar zürafa yapacağım. Yaptığım ilk zürafanın tepesine ipimi tekrar uzatıyorum. Tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Yaptığım zürafanın tepesine geri geliyorum. İki tane boncuk alıyorum. Ve yine filizin tepesine geri iniyorum.
Yanındaki motife geçerken ben burada boncuk almak istiyorum. Boş kalmasın. Az önce boncuksuz geçiş yaptım. Böyle fikir olsun diye boncukla geçelim. Tekrar filizlerin üzerinden zürafayla geçiyorum. Yaptığım ilk zürafanın tepesine tekrar geri geliyorum. Son kalan bir zürafayı yapıyorum tekrar. Son zürafanın tepesine tekrar geri geldim. 2 tane boncuk alıyorum. Dediğim gibi isterseniz 3 tane de boncuk alabilirsiniz. Tekrar ipimi aşağı uzattım. Bir tane boncuk alarak diğer motife geçiyorum. Bu işlem böyle devam edecek. Ben dilerseniz sıramı bitireyim. Daha sonra geleyim. Hem oyamın bitmiş halini göstereyim hem de aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisini söyleyeyim. Evet, ben oyamızı bitirdim. Bitmiş hali böyle. Gerçekten çok güzel, çok gösterişli, çok da farklı bir oya oldu. Ben çok beğendim. Boncuklarla uyumu da çok güzel oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Şimdi gelelim oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine. Böyle bir oyayı böyle bir işçilikte aşağı yukarı iki kenar için söylüyorum. 150 liraya yapabilirsiniz. Ben kendim sipariş almıyorum. Sipariş alan ve sipariş vermek isteyen arkadaşlara fikir olsun diye aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisini söylüyorum. Oturduğunuz yöreye göre, el işçiliğinize göre bu fiyat değişebilir. İsterseniz daha pahalı yapabilirsiniz ya da daha ucuz da yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Başka güzel bir modelde tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.